Herkese tekrar merhabalar. Perşembe ve Cuma akşamı Euroleague'de yine önemli karşılaşmalar var. Temsilcilerimiz yine parkeye çıkacaklar ve minimum bahis sayısı 1 olan iki tane karşılaşma var. Bir tanesi Real Madrid Olympiakos maçı. Diğeri de temsilcimiz Anadolu Efes İspanya'da Malaga ile mücadele edecek. Malaga Anadolu Efes maçı da minimum bahis sayısı bir tek maç olarak oynayabileceğiz. Güvendiğim 6 tercih var. Bunları sizinle paylaşacağım. İlk maçım saat 19'da Perşembe akşamı 742 koduyla CSKA Moskova Bamberg konuk edecek. İlk yarı 7.5, maç sonu 14.5 sayılık handikaplar var konuk takım Bamberg'de ve 164.5 sayılık toplam sayı limiti görüyoruz. Bir kere Bamberg'in bu sezon Almanya Basketbol Ligi'nin zaten en iyi takımı şu anda. Euroleague'de de çok başarılı maç oynadığını görüyoruz. Madrid'de maçın son bölümünde uzun süre önde götürmüştü karşılaşmayı Real Madrid'e karşı. Maçın son bölümünde oynadığı basketbolda Real Madrid maçı kazanmıştı. Bamberg'in çok önemli bir deplasman galibiyeti var. Deplasmanda Yunanistan'da Olympiakos'u yenmişti Bamberg. Gerçekten iyi bir takım konumunda ama CSKA Moskova'yı karşıma almakta çok fazla istemiyorum. 14.5 sayılık handikap var. Evet, bu seviye için fazla. Bamberg'in son maçlarına baktığımızda biraz fazla gözükse de ben taraf tercihine girmeyeceğim. 164.5 sayılık toplam sayı limitinden üst tercihim olacak. Ben CSKA Moskova'nın skor gücü hepimiz biliyoruz. Geçen hafta Laboral'e kaybetmişti CSKA Moskova. CSKA Moskova'nın ben bu karşılaşmada 90'lı 100'lü sayıları zorlaması bekliyorum. Bamberg de buna cevap verebilecek güçte bir takım şu anda. O yüzden 164.5 sayı üstü bence en mantıklı tercih. İkinci maçımız 744 koduyla saat 20.30'da temsilcimiz Fenerbahçe Cedevita Zagreb'i konuk edecek. 155.5 sayılık toplam sayı limiti var. Taraf tercihine girmeyeceğim bu karşılaşmada. Cedevita Zagreb'de Pulen gibi, Bilan gibi, Arapovic gibi çok değerli isimler var. Ve Cedevita Zagreb top 16'da iyi işlerde yapmaya devam ediyor. Temsilcimiz Anadolu Efes'i geçen hafta mağlup etmişti Zagreb'de. Fenerbahçe'nin oynadığı basketbolu zaten hepimiz yakından takip ediyoruz. Çok etkili bir basketbol oynuyor. Şu ana kadar namağlup bir şekilde yoluna devam ediyor. Geçen hafta da 106 sayı attı deplasmanda Darüşşafaka Doğuş'a Euroleague karşılaşmasında. Ben burada yine 155.5 sayılık toplam sayı limitten üst diyeceğim. Fenerbahçe'nin yine ciddi bir skor bulacağını düşünüyorum. Cedevita Zagreb'de dış şutörleriyle buna cevap verebilecek güçte. 155.5 sayılık toplam sayı limiti bu arada artabilir, onu da söyleyeyim. Tabii hani maçın içinde ara ara böyle 2-3 dakika skor bulamama gibi bir pozisyon olursa o zaman tabii üst tercih biraz tehlikeye girebilir. Çünkü bazen Fenerbahçe yaptığı savunmayla rakibine potayı <coughs> özür dilerim, göstermediği pozisyonlarda olabiliyor. Ama benim tercihim üst olacak bu karşılaşmada. Ve gecenin maçı saat 21.45'te tek maç olarak oynayabiliyoruz. 745 koduyla Real Madrid Olympiakos'u konuk edecek. İlk yarı 3.5, maç sonu 6.5 sayılık handikaplar konuk takım Olympiakos'ta ve 155.5 sayılık toplam sayı limiti var.
Olympiakos çok sert bir takım. Ben 6.5 sayılık handikapın içinde kalmasını beklerim. Maçı kazanırsa şaşırmam ama o kadar ileri gitmeye gerek yok. Real Madrid'in oynadığı basketbol, Rudy Fernandez'in yokluğunda inişli çıkışlı bir grafiğe sahip. Bazı maçlar evet iyi oynuyor. İspanya Basketbol Ligi'nde yine inişli çıkışlı maçları var. İnişli çıkışlı bir grafiği var Real Madrid'in. Barcelona'ya Justin Doellman'ın attığı basketle son saniyede kaybetmişti geçen hafta. Ben burada 6.5 sayılık handikaptan maç sonu 2 tercihim olacak. Olympiakos'un sonuçta çok tecrübeli bir takım ve bu iki takım geçen sezon finalde karşı karşıya gelmişlerdi. Madrid'de yapılmıştı Final Four ve Real Madrid o maçı kazanmıştı. Biraz da bu maç o maçın rövanşı şeklinde geçecek. O yüzden 6.5 sayılık handikaptan maç sonu 2 tercihim olacak. Ve Cuma gününe geçelim. Malaga Anadolu Efes'i konuk edecek. Temsilcimiz gerçekten zor bir deplasman maçına çıkacak. Minimum bahis sayısı 1. Tek maç oynayabiliyoruz. 1.55'lik Malaga galibiyeti benim için burada ön planda. Çok zor bir karşılaşma. İki takım açısından da zor. Ama ben Malaga'nın kendi salonunda etkili taraftarıyla hata yapmayacağını düşünüyorum. Malaga'nın tabii kaybettiği karşılaşmalar var. O yüzden kendi salonunda oynayacağı maçlar daha bir değer kazanıyor. Anadolu Efes'in de yine inişli çıkışlı bir grafiği var. Geçen hafta Cedevita Zagreb'e tabii kaybetmesi Anadolu Efes için, temsilcimiz için kötü oldu. Ama zor bir deplasman. Ben Malaga'nın handikapsız kazanması bekliyorum. Üst tercihim de var. İki takımın da skor potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Ve 153.5 sayılık toplam sayı limiti var. Üst tercihi de değerlendirilebilir. Tekrar edeyim, minimum bahis sayısı 1 bu karşılaşmanın. Ve Panathinaikos bir diğer temsilcimiz Darüşşafaka Doğuş'u konuk edecek. 755 maçın kodu saat 21.45'te Cuma akşamı OAKa'da. Burada taraf tercihine girmeyeceğim. 147.5 sayılık toplam sayı limiti var. Ben Panathinaikos'un temsilcimize çok fazla sayı imkanı vereceğini düşünmüyorum. Panathinaikos da zaman zaman tıkanabiliyor. Hücumlarında hala bir akışkanlık yok Panathinaikos'un. O yüzden ben bu karşılaşmanın düşük skorla biteceğini düşünüyorum. 147.5 sayılık toplam sayı limitten alt tercihim olacak. Geçen haftaki Fenerbahçe maçını tabii düşünmüyorum burada. Darüşşafaka Doğuş kendi salonunda 106 sayı yemişti. Çok ciddi bir skordu bu. Ama Darüşşafaka Doğuş'un birazcık daha sert bir basketbol oynayacağını düşünüyorum OAKa'da. Zaten o maçları izleyenler bilir. Hani maçın bazen bir 3-4 dakikalık bölümü skorsuz geçilebiliyor. O yüzden alt tercih benim için burada ön planda. Ve saat 22'de Euroleague'de haftanın son karşılaşması İspanya'da İspanya Basketbol Ligi'nin iki önemli takımı Barcelona ve <coughs> özür dilerim. Barcelona ve Laboral karşı karşıya gelecekler.
Düşük bir oran ama ben 1.20'den Barcelona galibiyeti deneyeceğim. Laborel'in deplasmanlardaki basketbolunu çok fazla beğenmiyorum. Geçen hafta kendi salonunda CSKA Moskova'yı mağlup etmişti Laboral. Barcelona'da Real Madrid'i Justin Doellman'ın son saniye basketiyle mağlup etmişti. Ben Barcelona'nın bir hata yapacağını düşünmüyorum. Düşük bir oran 1.20 ama haftanın bültenin bu haftaki en net <coughs> özür dilerim, tercihlerinden bir tanesi bence. Ben Barcelona'nın hata yapmadan maçı kazanmasını taraftarı önünde, kendi salonunda bekliyorum. Maç sonu bir tercihim olacak. 659 karşılaşmanın kodu. Tüm temsilcilerimize Euroleague'de başarılar diliyorum. Çok güzel karşılaşmalar var. Umarım kuponlarınızda isabet sağlar hep birlikte. Herkese bol şans diliyorum. Hoşçakalın.